İsrail Hava Kuvvetleri bir dakika önce açıklamada bulundu. Dedi ki kısa bir süre önce İran'dan İsrail devleti topraklarına fırlatılan füzelerin tespit edilmesinin ardından ülkenin çeşitli bölgelerinde alarm sistemleri devreye girdi. Şu anda hava kuvvetlerimiz tehdidi ortadan kaldırmak için gerekli her yerde önleme ve saldırı operasyonlarını sürdürüyor.
Evet.
Kamuoyundan İç Cephe Komutanlığı'nın talimatlarına uymasını istiyoruz. Savunma sistemimiz tamamen geçirimsiz değildir. Yani savunma sistemimizden de geçebilir bazı yol attıkları. Bu sebeple İç Cephe Komutanlığı'nın talimatlarına uyulmaya devam edilmelidir. Zaten biraz önce halka tahkim edilmiş odalarınıza girin, saklanın emri gelmişti.
Bu arada boş Tel Aviv
IDF de ordu da şöyle bir bilgide bulundu. Dedi ki ülkemizin tamamı ateş altında. Şu an o saldırının devam ettiğini söylüyor hava ordusu, hava kuvvetleri.
Evet,
Bazı
İsrail Hava Kuvvetleri bir dakika önce açıklamada bulundu.